Merhaba hanımlar, İğne Oyaları Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden çiçek modelini yaptığım videonun ara tepe modelini göstereceğim, yapım aşamasını. Bu tepemizin yapım aşamasını göstereceğim size. Dilerseniz videomuza başlayalım. Ben birinci ile ikincileri ayarladım. İkişer ara bırakarak aralarında. Evet. Başlayıp şöyle bir imle atarak böyle bir yer yapıyoruz. Bu ipi geri atarak. Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane göz yapıyoruz bunun üstüne. 2 3. Biraz ipinin uzun olması gerekiyor. Çünkü diğer şeyleri yaparken, evet, 3 tane gözü yaptıktan sonra ipi geri atma tekniği atıyoruz. Kenarlarından birer tane arttırarak ikinci sıra 4 göz oluyor. Böyle ters bir üçgen yapacağız. Şöyle göstereyim. 3, ikinci sıra 4 göz. İlk göze yine atıyoruz. Evet, üçüncü sıraya başladık. 4 sıra çıkacağız. 3, 6 gözde bitecek. Şimdi size kırmadan bir de bir püf noktası göstereceğim diğer tepeyi yaparken. İlk tepeyi keseceğiz yalnız. Evet, şu anda 5 oldu ve son sıradayız. 6 ile beraber çok severek yaptığım bu tepeyi, en sevdiğim tepe modeli budur. Bir sonraki videomda da çiçeğin orta tomurcuğunun yapılış aşamasını ve dikim aşamasını, monteleme aşamasını göstereceğim size.
Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Yeni gelenler de kanalıma abone olun. Evet, şimdi bu tepemiz bitti. Bunu buradan kesiyoruz. Bu bitti. Şimdi ikinciye geçerken şu arada bir iki tane boşluk bırakıyoruz. Yani her tepenin arasında ikişer tane boşluk olacak. Bu taraftan gelmemin sebebi de eğer soldan başlayıp da gelseydik her motifte kırmak istiyordu. Ama sağdan doğru gittiğimiz zaman motif kırmadan diğer üst tepeye geçiş yapacağız. Şimdi onun püf noktasını da göstereceğim size. İkinciye karşı atlıyoruz. Şimdi 3 tane gözümüzü başlayacak yerimizi şöyle atarak ipimizi yedirdik. Hiç belli olmuyor ipimizde. Şimdi aynen 3 gözle beraber ikinci tepemize başlıyoruz. İkinci sıramızın tepesine yani. Biraz ip uzun olacak. Biraz baş etmesi zor oluyor ama ek olmaması için, her yerde kesmemek için. Şu anda evet ikinci sıraya geçtik. Aynı diğeri gibi. İlk yaptığımız motif gibi. 3, 4, 5, 6'da keseceğiz. Ama bu sefer bu ikinci sıradakini kesmeyeceğiz. Diğer sıraya çıkıp üstündeki tepeyi de yapacağız. Şimdi onun püf noktasını da göstereceğim size. Böyle koparmalı modelleri çok seviyorum. Önemli olan zaten zoru başarmak değil mi? Evet, şu anda 5'teyiz. 3. sırada 5. gözdeyiz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane göz yaptık ve 6'ya şu anda 4. sıraya geçiyoruz. 6 göz yapıp bu tepemiz bitiyor. Minik üçgenimiz. Daha sonra şimdi ikinci sıraya nasıl geçiş yapacağımı göstereceğim size. Evet.
Evet, şimdi normalde bu tepemiz bitti. Bakın. Yani videomuzda koyacağımız tepemizin ilk alt tabanı oluştu. Şimdi şu ikinci sırayı koparmadan nasıl ikinci sıraya geçeceğimizi göstereceğim size bu tepede. Bakın şimdi bu kesmeden şu son göze iğnemizi batırıp şöyle çekiyoruz ve son gözün üstüne çıkıyoruz. Şimdi diğer dördüncü tepenin de ilk baştaki gözüne iğnemizi bandırıp şöyle biraz mesafe bırakacağız biraz. Bakın. Böyle bir yer yaptık. Arada bir köprü kurduk. Bağlantı kurduk. Şimdi bu bağlantıya geri dönüyoruz. Şöyle atıyoruz, atarak. Yani bu ipimizi koparmadan, ek yapmadan diğer üste geçiyoruz hemen. Şimdi buraya aynen bu üçgenimizden, minik üçgenimizden, yani şu tepemizden bir tane de buraya yapacağız. Evet. 3 ile başlıyoruz. 4, 5, 6'da, yani 4 sırada tepemiz, minik tepemiz bitiyor. En sonuncu gözden de diğer tepeye bağlantı yapıyoruz. Umarım videolarımı beğenmişsiniz. İzlemeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bilmediğiniz, sormak istediğiniz bir yer olursa. Evet, şu anda son sırayı atıyoruz. 6. gözde bitireceğiz. Ve diğer tepemize geçeceğiz. Umarım beğenirsiniz. En sonunda güzel bir şey ortaya çıkacak. Ben çok beğenerek yapıyorum ve evet, şimdi 6 ile yaptık. Artık bu tepemiz bu vaziyete geldi. Bakın bu bitti. Bunu kesiyoruz. Ve diğerine daha önceden iki tanesini hazırlamıştım ben. Ona şuradan başlıyoruz.
Evet. Şöyle bakın, az önce de yapmıştık. Karşıdan karşıya bir köprü bağlantısı kurduk. Bu vaziyette. Şimdi buraya 3 göz başlayarak devam ediyoruz. Modelde anlayamadığınız, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Ben renk olarak şifonu bordo tercih ettim. Çiçeklerini açık pembe tercih ettim. Evet, şu anda 3. sıradayız. Ben sizi çok sıkmamak için biraz çabuk yapmaya çalışıyorum ama umarım sıkılmadan izlersiniz. Yaz aylarındayız. Havalar da çok sıcak. Biraz iğne oyası yapanlar için eller terler ama yapacak bir şey yok biraz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Evet, şimdi evet, bakın artık tepemiz ortaya çıkmaya başladı. Evet, yine son gözden batırıyoruz. Üste çıkıyoruz ve karşı tarafa köprü şeklinde atlayıp bağlantıyı kuruyoruz. Bakın. Bakın şu arayı böyle ara şeyini kendiniz göz kararı, mesela ne çok eğrik olacak ne çok dik olacak. Bakın bu vaziyette. Şimdi şu tepeyi de yapalım. Ben ipi uzun taktım ki hiç ek olmasın diye. Size daha rahat göstereyim diye. Ama ilk acemilik yapanlar dilerseniz bu ara geçişlerde bağlantıyla beraber de yapabilirsiniz. Yani böyle sırayı başlayıp da sonuna kadar götürmenize gerek yok. Tek tek de çıkabilirsiniz üstüne tepelerin.
Evet. Son sırasında yapayım. Evet. Evet, son sırasında yapalım. Şimdi keseceğim. Evet, artık ipimiz biraz kısaldığı için bunu çıkarmak zorundayız. Yeni ip takacağız. Bakın. Tepemiz hazır. Bir tane daha kaldı bu modele ulaşmamız için. Onu da bitireyim. Size bitmişini göstereyim. İpi o kadar uzun taktığım halde yetmedi. Evet. Son aşamamızı da bitirelim. Videomuzu bitirelim isterseniz. Şuradan bunun aralarını tepeleri yerleştirmek için, modeli kurmak için, yani çiçeği sonuna denk getirmek için, şu vaziyette denk getirmek için şifonun bütün gözlerini sayıp önceden hazırlıyorum onu. Yoksa şu ara mesafeleri denk düşmüyor ve kimi ileride kalır, kimi geride kalır. Onun için çiçeğin gözlerini denk düşürmek için orayı tek tek sayıp şu ara mesafelerden bahsediyorum. Ara mesafeleri evet, 3 göz. Bayağı yaptık. Tepelerde sık sık aynısını tekrarladığımız için umarım anlamışsınızdır. 3 gözle başlıyoruz. 6 göze kadar çıkıyoruz. 4 tane. 4 sıra. Diğer bağlantı geçerken ipi hiç koparmamıza gerekmeden bu bir püf noktası. Yani eğer sol taraftan teker teker yaparak gitseydik sağ tarafa doğru, bu sefer ipleri her sırada bir tane koparmak isteyecekti. Ama sağdan başladığımız için merdiven şeklinde birer basamak birer basamak yukarı çıkıyoruz. Birer basamak atlayarak hem ip yerleri de hiç belli olmuyor.
Yapım aşaması da bana göre kolay, size ilk bakışta belki biraz zor gelebilir. Ama biz her şeyi başarırız Allah'ın izniyle. Evet, şimdi son sırasını yapıp diğer üst sıraya geçeceğim yine. Mevlam güç kuvvet verdikten sonra yapılmayacak hiçbir şey yoktur Allah'ın izniyle. Evet. 6 tane yaptıktan sonra şimdi diğer aynen yine üst sıraya karşıya atlıyoruz. Köprü kuruyoruz. Karşı tarafa bakın. Tepelerle beraber. Bu videomda tepeleri göstereceğim. Sizi sıkmamak için ara motifin dikilecek yeriyle beraber motifin orta tomurcuğunu da bir sonraki videomda anlatacağım size. Evet, yapım aşaması böyle. Evet, artık son tepeye geçiyoruz. Motifimizin bitim aşamalarına yaklaşıyoruz. Evet. İpler son düğüme yaklaşınca sanki birbirine dolanıyormuş gibi. Ben de hemen hızlıca bitirip size göstermeyi istiyorum. Evet. Bu da bitti ve artık son tepeye, piramidimizin tepesine geldik. Son. Bismillahirrahmanirrahim. Sona artık son düğümü atalım. Bismillah.
Evet, ikinci sıraya geçtik. 3 sıramız, 2 sıramız daha kaldı. Size göstermek için hemen acele ediyorum çabucak. Evet. Son. Son daha da yok. Bunu da koparacağım artık. 6 tane göz yapıp ütülediğiniz zaman hiç bozulmayan bir model. Korkmayın ki ütüsü bozulacak diye, kenarı kulağa ezilecek diye hiçbir şey olmuyor. Kalıp gibi duruyor maşallah. Evet, son düğümü de atıyoruz. Bismillah. Ya Allah. Makasla vuruyoruz. Evet. Tepe modelimiz hazır. Çiçeğimiz buydu. Bir önceki videomuzda yapmıştık. Şimdi bunun bir sonraki videomuzda ara modelini gösterip çiçeğimizin orta tomurcuğunu yapıp buraya monte aşaması size göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenilerinizi eksik etmeyin.